Arkadaşlar merhaba, Motolux F5'in tüm her şeyini söktüm ve daha sonrasında yeniden birleştirdim. Size gelen aparatların takılışını ve çocuk kilidinin kaldırılmasını anlatacağım. İlk önce bu motora, daha doğrusu elektrikli bisiklete Motolux F4 diyenler var ısrarla. Motolux F4'ün çocuk kilidinin kaldırılmasını anlattığım video bu kanalda var. Bir de Motolux'un F5'ini anlatacağım. Bunun çocuk kilidinin kaldırılması bile farklıyken ısrarla videonun altına bu Motolux F4 değil F5 diyenler de var. Onun da nedeni şuradaki F5'i kaldırdığımızda F4 yazmasıymış. Yani belki sadece burası bu şekilde geldi. Yani ısrarla anlattım, ben aylarca F4 kullandım. Bu F4 değil. Ama anlamak istemeyen arkadaşlar da pek de diyecek bir şey yok. İlk önce çocuk kilidinin kaldırılmasını anlatacağım size. Bu sağ tarafta, yani şu altta, ben o vidayı söktüm ama bulursunuz. Bulmanız için iyice detaylı bir şekilde anlatayım. Şu altta arkadaşlar, flaşınızı yaktıktan sonra buradaki vida gözükür. Burada tek bir vida tutuyor şu arka koltuğu. Onu söktükten sonra yapacağınız işlem basit. Şunu şu şekilde çekiyorsunuz. Şu an elimin bir tanesinde kamera olduğu için biraz şey olabilir. Bu şekilde duruyor bu ve daha sonrasında şöyle kendinize doğru çekiyorsunuz ve çıkıyor. Şimdi size bütün detayları anlatacağım. Şöyle arkadaşlar, şu zaten motorumuzun beyin kısmı. Şu altta iki tane vida var. Bakın şurada zaten vida yerleri var. İkisini de göstereyim. Ben onları söktüm daha hızlı olması için. Ve şurada iki tane var. Bu iki vidayı söktükten sonra bu motoru istediğiniz gibi, yani beyin kısmını istediğiniz gibi hareket ettirebilirsiniz. Zaten bütün işlemler burada yani. Bunları söküp taktıktan sonra bütün hangisinin ne işe yaradığını anlıyorsunuz. Ve çocuk kilidi dediğimiz kısım bu aparat. Şunu şu şekilde çıkartıyoruz. Bakın çıkarttık ve artık her şey hallolmuş oldu. Benim çözemediğim ve anlayamadığım tek kısım, şu an çalıştıracağım. Zaten siz de göreceksiniz. Şu an çocuk kilidi aktif değil. Artık söktük. Bakın ikisi de beyaz kablo. Zaten görünürde gayet basit. İkisi de beyaz. Bunları söktükten sonra artık daha hızlı gitmeye başlayacak. Şu şekilde. Bakın. Şöyle yapıyoruz. Şu an kalktı ama hala 25 yazıyor. Şu vites 2 yazan kısım yerde normalde şuradaydı F4'te. Hani bazı arkadaşlar F4 ile aynı diyor ya. Normalde şurada bir aparat vardı ve biz bunu çevirdiğimizde, yani değiştirdiğimizde 3'e geliyordu. Ama şurada 2 yazıyor hala. Şu an çocuk kilidini kaldırdık. Bakın 25. Şöyle tekerin hızını da göstereyim ben size. Bakın çocuk kilidi kaldırdığımızda gayet hızlandı. Ama hız göstergesinde hala 25 yazıyor. Peki şimdi birleştirelim bunu.
Dediğim gibi motor, elektrikli bisikletin zaten her şeyi buradan oluşuyor. Şöyle izninizle ben bunu şöyle taktım. Bakın. Şimdi geldim yine. Bakın. Çeviriyorum. Gelen ses de yavaşladı. Elektrikli bisiklete tekrardan yavaşladı. Şöyle teker hızını göstereyim size. Bakın. Gayet yavaş. Çocuk kilidini yeniden söküyorum. Şuradan. Bu biraz altlarda kalabilir. Bazılarında altta kalıyor. Bazılarında yukarıda geliyor. Ona göre siz kendiniz bunu ayarlayın. İkisi de beyaz kablo. Gelenlerin ikisi de. Şöyle mesela elimde kamera olduğu için biraz zorlanıyorum. Buraları da kesmem büyük ihtimalle. Bak. Şimdi bunu çıkarttım gördüğünüz gibi. Ve artık çocuk kilidi aktif değil. Şöyle tekrar göstereyim size. Bakın ne kadar hızlı geliyor. Yani hız göstergesinde sıkıntı olabilir. Biz bunu 3'e geçiremedim ben. Ondan olabilir. Daha doğrusu geçme yeri yok yani. Her şeyini kurcaladım ama bulamadım. Şimdi bunu tekrar böyle, bu şekilde böyle koyuyorsunuz. Ve vidalayıp tekrar aynı vidalama işlemlerini yapıp bunu buradan kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çocuk kilidini anlattıktan sonra diğer kısımlara geçeyim ben. Bu ayaklık kısmını soran çok olmuş. Bu arka koltuğun ayaklarını koyabilmek için bakın şurada iki tane vida var. Ben bunu yakın çekimde de birazdan gösteririm. Bunları çıkartıyorsunuz, bu vidaları, ve şurada gördüğünüz iki tane yer var. O yerlere bunları sabitleyip daha sonrasında yeniden takıyorsunuz ve bu buraya takılmış oluyor. Pedal kısmını soran çok olmuş. Pedalın şöyle aparatını alayım. Bakın. Pedal kısmı da çok basit. Bunu bisikletçiye yaptırın ama bilen bisikletçiye yaptırın. Ben Orhan Gazi'de, yani Bursa Orhan Gazi'de ki arkadaşlar da izliyor. Yani onlarla da tanışma fırsatı olmuştum. Asla aslı bisiklete gitmeyin. Çünkü o benim pedalımı taktığında F4'te bunu yamuk taktı ve buranın tamamen çizilmesine neden oldu. Ben daha sonrasında önlem aldım onu. Yani kendi imkanlarımla. Takmaya gittiğimde de, yani taktırmaya gittiğimde de işte takamam falan filan dedi. Bunu zaten gitmenize bile gerek yok. Şu şekilde. Bu kısmı, yani şu taraftaki kısmı şöyle buraya takıyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle takayım ki, yani ben takmayacağım. Diğer videoda söylemiştim, asla pedal takılmasını önermiyorum. Zaten pek bir işe de yaramıyor. Sonrasında şu, yani iki tane aparat çıkıyor zaten. Büyük olanı şuraya takıyorsunuz. Bak. Gayet de burada bakın. Çok ufak bir el uğraşıyla bile, yani çok uğraşırsanız bu buraya takılmış oluyor. Daha sonrasında bu pedalı getiriyoruz. Zaten dişleri mevcut. Burada da gördüğünüz gibi var. Ve buraya kuvvetli bir şekilde bastırmanız lazım.
Normalde bunun bir aleti var bisikletçilerde. Onlar size yardımcı olur. Şu an takarsam bir daha çıkartmak için uğraşacağım. Ama size göstermek için şöyle mesela. Bakın bunu birkaç evresinden sonrasında bu takılmış oluyor. Ama bence pedal takmaya gerek yok. Şunu taktık gibi zaten. Yani şu an bile sabit duruyor. Bunu biraz daha zorlarsanız zaten pedalları takmış olursunuz. Ben yine de pedalları taktıracağım. Yani takacağım. Ve sonrasında size pedallı sürüş testini falan da göstereceğim. İşte çocuk kilidini kaldırdıktan sonra nasıl gittiğini, yokuşları soran çok olmuş. Hatta bazısı yokuş çıkmıyor demiş. Ben iki kişi bununla yokuş çıkacağım ve size göstereceğim. Hız göstergesine bağlı. Yani bunu fullleyip iki kişi gayet yokuş çıkabilirsiniz. Tek dişe kaldınız. Yani her şeyini kullandınız. Sonrasında işte son evrelerinde şarjın bitmesini tabii yokuş çıkmaz. Yani normal yolda da zor gider zaten şarjı bittikten sonra. Son olarak şu sinyal kısmını soran olmuş. Sinyal kısmı içinde şöyle bir aparat var. Ve bunu şurada, şunu kapatayım. Yeri var. Bak. Bunu buradan soktuktan sonra, şimdi size yakın çekimde göstereceğim ben bunu. Bak. Şöyle şu tarafa doğru. Bu buraya takıldı. Bak, sonrasında çeviririz bunu. Şu an detaylı olarak anlatacağım. Şuraları tamamen sökmeniz lazım. Yeniden yakın çekimi alayım ben bunu. Bakın. Şimdi şuralarda 4 tane vida var. Bakın ben onları söktüm. Şu an aceleci olduğum için. Bakın 1 burada var. 2 şurada var. Ve karşılarında gördüğünüz gibi buralarda vidalar mevcut. Bunları söküyorsunuz. Sonrasında bakın şurası açılmış oluyor zaten. Gördüğünüz gibi. Eğer işte bu kadar kısa sürede halledemezseniz, yani bunun en kolay yolu, bu bisikletin en kolay yolu her şeyinin sökülüp yeniden takılabilmesi. Şurada gördüğünüz vidaları da söküp burayı tamamen rahat bırakabilirsiniz. Şimdi neye takılacak derseniz, bakın şöyle yakın çekim yapayım ben size. Bakın şurada boş bir mandal var. Az önceki çocuk kilidinde anlattığım sistemi burayı söküp tamamen ona takıyorsunuz şunun ucunu. Şu beyaz aparatı. Daha sonrasında o sis yerleri de bu yanlara takılmış oluyor. Ve ayaklık kısmına gelelim. Şimdi bu F4'te şu yan tarafta bir de bunun yan basamağı vardı. Diğer videoda anlatmıştım. Ama F5'e koymamışlar bunu. Yani koymamaları büyük dezavantaj. Çünkü her dur kalkta şu arka kısmı indirmek zorunda kalacağız.
Anlatmadığım detay var mı? Israrla F4 diyorlar. Ben F4'te bir tane arkadaşım da vardı, rica ettim. F4 ile F5'in de karşılaştırmasını yapacağım. Yani bu mesela daha yüksek F4'ten. Şu kısmı özellikle F4'ten daha yüksek. F4 ufak bir tümseye geldiğinizde onun altını sürtme durumu vardı. Bunda yok. Ve far kısmı, yani biraz daha farları etkin. Ama şu sistem biraz profesyonelce olmamış. F4'te daha profesyoneldi. Yani tamamen bir F5'i kötülemektense ikisinin tamamıyla bir karşılaşmasını yapıp inşallah yüklemeye çalışacağım. Son kez de şu, yani çocuk kilidinin arkasındaki yaslanma kısmının nasıl takıldığını anlatayım. Ki bunu takmayın yani, mesela tamam işte illa sadece çocuk kardeşiyle çocuğuyla gelecek olanlar buraya olabilir ama mesela benim kendi arkadaşlarım biniyor buna. Bazen sığmama durumu oluyor bu koltuktan dolayı. Bence bunu takmanıza gerek yok. Zaten böyle gayet güzel gözüküyor. Ama onu da göstereyim. Şimdi bunu tekrar çıkartalım. Bakın şurada 3 tane vida var. Gördüğünüz gibi. Ve şu şekilde o vidaları söküyorsunuz. Daha sonrasında şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın bunları ayarlayacaksınız. Gördüğünüz gibi zaten şu an şöyle geldiğinde direkt bu vidaları söküp yeniden bunun üstüne taktığınızda koltuğu kapatacaksınız ve bu da gayet sağlam bir şekilde olmuş olacak. Ben bu konuyla alakalı çekilen diğer videoları da izledim. <laughs> Yani hepsine saygım var tabii diğer çeken arkadaşların. Ama şöyle bir hata yapmışlar. F4'ü çoğu bilmiyor. Yani hiç kullanmamışlar ve F5 hakkında da doğru düzgün bilgi olmadan ya hızlıca bir video çekelim atalım diyerek F5'i bayağı bir kötülemişler. Yani bunu biz gidip marketten 2700 TL'ye aldık arkadaşlar. Bir bisiklet fiyatına girip bakabilirsiniz. Ve bu elektrikli, yani şu an 35 kilometre, işte ben bunu bayağı bir kullandım. 40 kilometreye kadar gidiyor. Hadi işte tüm kurallara uyarak kullandınız. 45-50 kilometresi rahat var bu aletin. Ona rağmen işte ya bu kullanılmaz, işte geri iade edenlere tabii saygım var. Bazılarında sıkıntı olmuş mesela, ben şu an her yerini kurcaladım, herhangi bir sıkıntı görmedim. Ama bu fiyata böyle bir alet alıp işte onu da çok kötü F4 verdiler. Özellikle hala yazanlar var. İşte bu F5 değil F4 diye. Tamam, orada bir hata olmuş olabilir. Yani şu F5 yazan kısmında. Ama emin olun ikisini yan yana getirdiğimde, yani video çektiğimde anlayacaksınız zaten bunun artılarını eksilerini. Tamam, F4'ün bazı artıları var. Ama emin olun F5 daha hafif ve daha kullanışlı.
Şu akü kısmına gelecek olursak burada vidalar var. Evet. Ama bu vidaları söktükten sonra, yani her dakika ben bu vidaları söküp yeniden takıp o aküyü oradan çıkarttığımda bir önemi kalmamış oluyor. Açıkçası ben bunu alarm kısmını da bayağı bir kurcaladım. Maalesef alarmı yok bunun. Yani olsa o kabloların hepsini söküp gene tekrar taktım veya o kablolarda mesela şu söktüğümüz kablolarda şurada takılı olmayan bir kablo olması lazım ki bunun alarmının olup da çalışmaması için. Yani ben illa bir yere koymuşlardır diye düşündüm ama alarm kısmını bulamadım. En büyük eksikliği bence o. Ama onu da şu şekilde çözebilirsiniz. Gayet bisikletçide satılan o meşhur kilitleri alıp şu demir tarafından kilitleyebilirsiniz. Veya işte benim mesela F4'ü alan bir arkadaşım vardı. O da mecburen apartmanın en alt katına üçlüyle çekip şarj ediyordu. Veya işte bir arkadaşınızdan rica edebilirsiniz. Maalesef akünün çıkartılmaması büyük bir dezavantaj F4'e göre. Ama tamamen aleti kötülemektense artıları ve eksileriyle anlatıyorum. Dediğim gibi karşılaştırma videosu gelecek ve ben bunun çocuk kilitsiz halinde iki kişinin yokuş çıktığını, işte tek kişinin yokuş çıktığını veya işte kaç kilometre gittiğini net olarak bir program vesilesiyle anlatacağım. Yani bundan sonra iki tane daha video gelecek. Hem F5'in detaylı kullanımı hem de F5'in F4 ile karşılaştırılmış videosu. İnşallah F5 ile F4'ü yan yana getirip karşılaştırdıktan sonra bu alet hala F4 diyen çıkmaz. Videoları beğenip kanala abone olursanız daha iyi videolar çekebilirim. Şu an bahçe ortamında çektiğim için dışarıdan gelen sesler için de kusura bakmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.